Yakın bir ilişki yaşamaktan korkuyorum. Romantik bir ilişkiye girme söz konusu olduğunda panik yaptığımı fark ediyorum. Ben gibi davranmıyorum, kendim gibi davranmıyorum. Aslında tahmin etmediğim şekilde davranıyorum. Bazen ilişkilerimi sabote ediyorum. Bazen belki kabalaşıyorum. Söylemeyi istemediğim şeyleri söylerken buluyorum. Bu gibi semptomlar, bu gibi durumlar yakın ilişki yaşamaktan korktuğunun göstergesi olabilir. Bu noktada eğer zaten üzerine düşünüp daha sonrasında anlamlandırdığım bir yerse bu, yani evet bu hareketlerimin, davranışlarımın, tavırlarımın e, arka planında o korku olduğunu fark ediyorum diyorsan birazcık burayla konuşalım istiyorum. Çünkü gerçekten de yakın ilişki böyle içerisinde korkuyu da barındırabilecek bir e, durum. Neden? Çünkü Nedir doğasına baktığımızda yakın ilişki? Biriyle fiziksel olarak da olabilir bu. Belki cinsel bir yakınlıktan, cinsel bir eylemden de bahsediyorsak değil mi? O da başkalarına karşı yakın olmadığımız kadar yakın olmak, kendimize dair görülmeyen yerlerimizi açmak kelimenin tam anlamıyla işte duygusal olarak da tam olarak böyle. O yüzden de korku beraberinde gelebiliyor. Duygusal olarak da biriyle yakınlaştığımızda başkalarını hiç açmadığımız yanlarımızı açıyoruz. Aslında orada zarar vermeye de daha yakın oluyor ve yaralanmaya da daha yakın halde oluyoruz. Böyle bir ilişki içerisinde. Peki ama bunu neden yapıyoruz? Madem bu kadar zarar görme ihtimalim varsa ben neden bir yakın ilişki kurayım ki, şimdi biz insan olarak bağ kurmaya programlıyız. Yani bağ kurmak bizim DNA'mızda var. Doğuştan buna programlı olarak dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla bağ kurma ihtiyacımı silip atamam, söküp atamam. İnsan olarak hayatta kalma ihtiyaçlarımdan bir tanesi de bağ kurmak aslına bakarsan ve yakın ilişkiler kurmak, yakın bağlar kurmak. Bu insana çok iyi geliyor. İnsanı iyileştiren bir şey oluyor. Aynı şekilde bizim e, terapi alanında söylediğimiz bir şey var. İnsan ilişkilerde yaralanır, ilişkilerde iyileşir diye. Gerçekten öyle. Yaralandığımızda da zaten yara aldığımız yerler çoğunlukla ilişkilerimizden, yakın ilişkilerimizden olabiliyor. İnsanlardan kırılıyoruz, insanlardan yaralanıyoruz ve yine iyileşme de farkında olsak da olmasak da başka insanlardan oluyor ya da aynı insanlardan oluyor. O yüzden mesela terapi konusunda şöyle bir e, söz konusu vardır. Terapi odasında iyileşilmez aslında bakarsan. Terapi odası o iki seans arasında hayatında ne olduğuyla e, ilişkilidir ve şununla ilgili çok fazla araştırma var. Hayatında yakın en az yakın bir ilişkisi olan, destek görebildiği kendi olabildiği derin bağ kurabildiği birisi olan insan terapiden de aslında diğerlerine göre çok daha fayda görüyor. Terapi sürecinde üzerine çalıştığı konular anlamında çok daha çabuk sonuçlar, daha iyi sonuçlar alıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi gerçekten zaten terapi de bu arada başlı başına zor bir süreç olduğu için dışarıda hayatı yaşarken o süreçte desteklendiğinde bir insan çok daha kolay iyileşebiliyor. Yani sevgi iyileştirir sözü bu anlamda gerçekten çok doğru. Şimdi evet bir yanımız bu ihtiyacı duyuyor. Benim derin bağlar kurmaya, yakınlığa ihtiyacım var diyor ve bir yanınla aslında ilişki kurmaya çalışıyorsun ve sonra ilişki söz konusu olduğunda korktuğunu, belki o ilişkiyi sabote ettiğini belki hiç yakınlaşamayacağın bir noktaya geldiğini hep fark ediyorsun. Bu kafanı kurcalıyor olabilir. Biraz daha derinden bakalım istiyorum. Şimdi eğer zaten yaralandığın yer öncesinde belki çocuklukta ve daha da büyürken belki çocukluktan sonra da e, ilk kurduğun ilk deneyimlediğin romantik ilişkilerde de olabilir. Bu ya da arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir. Buralarda yaralandıysan, yara aldıysan, bunu travmatik bir şekilde deneyimlediysen sonrasında yakın ilişki söz konusu olduğunda kendini çekiyor olabilirsin farkında olmadan ister istemez. Çünkü gerçekten dediğim gibi yakın bir ilişki kurduğumuzda yaralanma ihtimalimiz de yüksek oluyor. Zarar görme ihtimalimiz de yüksek oluyor. Ama biz bu riski göze alıyoruz. Göze aldığımız insanlarla bu ilişkileri kuruyoruz öyle değil mi? Neden bunu yapıyoruz? Dediğim gibi ben ilişki içerisinde olmazsam zaten yani yakın ilişkiler kurmazsam, bağ kurmazsam çok mutlu olmam da çok mümkün değil gerçekten. Çünkü insan olarak buna programlandığımız için. Dolayısıyla ortada bir dilemma var. Bir dilemmadan bahsetmek mümkün. Bir yanım yakın ilişki kurmak istiyor, bir yanım da bundan çok korkuyor. Dolayısıyla ben belki yakın bir ilişkiye doğru giderken oradan savrulup insanlardan uzaklaşmaya, izole olmaya gidiyor olabilirim. Belki böyle bir şey deneyimli olabilirsin. Belki bunu tecrübe ediyor olabilirsin. Yani bir yakınlık kurmaya adım atıyorsundur. Bunu tecrübe etmeye çalışıyorsundur. Sonra orada yaralanıyorsundur. Ve sonra tekrar öteki tarafa savrulup kendini izole ettiğini görüyor olabilirsin. Bunu hayatında deneyimliyorsan yani bir yakın bir uzak. Bir yakınlaşmaya çalışıyorum ve görüyorum ki zaten işte benim için bu çok zor bir şey. Bir de üstüne yaralanıyorum ve diyorum ki tamam tövbe bu işler bitti. Ben artık bir daha kimseyle yakınlaşmaya çalışmayacağım. O Orası sana çok daha ağır geliyor olabilir bunu tecrübe etmek. Yani zaten kendimi çok zor açıyorum. Zaten çok zor bir şekilde biriyle yakınlık kurmaya çabalıyorum. Bir de üstüne bunları görünce diyorum ki belki mümkün değil. Ben bir yakın ilişki kuracağım. Belki kendi kendi kendime diyorum ki belki benim kaderim bu. Ne olursa olsun tövbe edeceğim ve bir daha birileriyle yakınlık kurmak istemeyeceğim. E, ama bu mümkün olmaz. E, az önce de söylediğim gibi bağ kurma ihtiyacımızdan dolayı. Ne gibi noktalarda korkuyor olabilirsin yakın bir ilişki kurma söz konusu olduğunda? Belki şu yani arka planda şu inançların olabilir. Bir kullanılacağım, kötüye kullanılacağım, zarar göreceğim bu kişiler tarafından iyi niyetim suistimal edilecek. Böyle bir inancın olabilir. Eğer insanlara ve ilişkilere dair böyle bir inancın varsa yakınlık kurma adımını attığında zaten şöyle düşün e, böyle bir gözlük takıyorsun demektir. İnsanlar beni kullanır mesela. Dolayısıyla yakın ilişki kurma adımı attığın andan itibaren o gözlük onu taramaya başlar. Bunun sinyallerini aramaya başlar etrafta. Söylediği herhangi bir şey seni kullanacak, kullanıp kullanmayacağına dair bir işaret mi? Bunu analiz etmeye çalışırsın. Dolayısıyla korku varsa kaygı da oluşur ve beraberinde çok sık bir şekilde insanları böyle didik didik incelediğini, ilişkileri her söylediğini didik didik incelediğini görebilirsin. Şimdi böyle didik didik incelediğimizde de zaten bu sinyalleri görme ihtimalimiz de artar. Bu kullanılma kaygından dolayı insanlarla yakınlaşamıyor, kendini onlara açamıyor olabilirsin. Bu noktada çok hassas olmuşsundur. Ve şu da bir gerçek mi? İnsanlar seni kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. Bu bir gerçek. Gerçekten de yakın bir ilişki söz konusuysa bir başkasının beni kullanabileceğinden daha çok o kişinin yakın ilişkide olduğum kişinin beni kullanma ihtimali yüksektir öyle değil mi? Çünkü bir başkasına belki iki kere şüpheyle yaklaşıyor olabilirim. Ama şöyle düşünelim yakın ilişkiyi kurduktan sonra o kişiye belki o kadar sorgulamamaya başlarım. İşte bu noktayı en başta o yüzden analiz ediyor olabilirsin. Yani o yakın ilişki kısmına geçmeden önce ben çünkü belki kendimden çok veren bir insansam. Bilirim ki yakın ilişki kurduğumuz andan itibaren çok vermeye başlayacağım ve bu kişi beni kullanmaya tırnak içinde söylüyorum. Başlarsa bunu belki o kadar e, görememeye başlayabilirim. Bu korkutucu olduğu için dediğim gibi en başta bir ihtimal olduğunda, bir yakınlık olduğunda, belki birinin senden hoşlandığını fark ettiğin andan itibaren tetiklenmen başlar. Yani alarm çanları çalmaya başlar. Eyvah, bu kişi seninle yakınlık kurmaya çalışıyor ya da eyvah, ben bu kişiden hoşlanıyorum galiba. Dolayısıyla ne oluyor? Korku, kaygı beraberinde geliyor. Eyvah beni kullanacak birisine, eyvah, bana zarar verecek birisine. O yüzden de daha yakın ilişki kurmanın ilk adımları, ilk sinyalleri olduğunda bunları hissedersin. Belki kalbin küt küt çarpar. Sanki gerçekten kontrolden çıkmışsın gibi hissedebilirsin. O yüzden de şu senin için hayat memat meselesi haline gelir. Bir adım ilerisine gitmek. Öyle değil mi? Sonrasında sanki kendini kaybedecekmişsin, her şey elinden gidecekmiş, bütün güç ve kontrol senin elinden gidecekmiş gibi Hissedersin bu yüzden de büyük bir panik yaşamaya başlarsın. Şu da bir gerçek bu arada bir ilişki içerisine girdiğinde ne tür bir ilişki olursa olsun bu bir noktada belli bir miktar kontrollü kaybedeceksin zaten. Çünkü e, birinin diğerini sadece kontrol ettiği bir ilişkiden bahsediyorsak orada gerçek samimi bir ilişkiden yakın bir ilişkiden bahsetmek çok mümkün değildir. E, kontrol odaklı bir ilişkidir o. Dolayısıyla samimiyet çok yoktur ama samimi yakın bir ilişkide olduğumuzda karşıdakini o kadar kontrol etme ihtiyacı duymayız. Daha akıştayızdır. Daha güvenle beraber kontrol etme ihtiyacı da Azalır. O yüzden bu güven ihtiyacı çok e, sorunlu bir yerde olabilir senin için güveni yani güvenemiyorsundur karşındaki kişiye. O yüzden de fazlaca kontrol etmeye ihtiyaç duyuyor olabilirsin. İşte o yüzden de böyle sanki bir ilişkinin içinde olmak senin için kontrolün tamamen elinden gitmesi gibi de gelebilir. E, buralar böyle dengeli gittiğinde aslına bakarsan iyi bir ilişki ortaya çıkıyor. Kontrolüm tamamen elimden gitmiyor, karşıdaki kişi beni kontrol etmiyor. Ben kullanılmıyorum. Bununla beraber evet yakın ilişkide birazcık ipler benim elimden gidiyor olabilir. Belki birazcık benim istep ya feragat etmek bir şeylerden. Evet ya yakın bir ilişki kuruyorsam bir şeylerden feragat Ediyor oluyorum tek başıma hareket etmekten farklı olarak. Tek başıma bir yemek yiyeceğim. İstediğim yemeği seçebilirim ama beraber biriyle bir yemek yiyorsam her defasında istediğim yemeği yiyemeye olabilirim. Belki bir defasında, iki defasında. Onun canının istediği bir yere gider, onu yiyor olabiliriz. Bunu da o kadar dert etmem yakın bir ilişki söz konusu olduğunda. Dediğim gibi arada güven olduğunda ve aslında o ilişkinin doğasını anladığımda ama buralar yoksa benim için çok korkutucu olur ve bu anlamda çok kontrolcü olabilirim. Bu kaygı seviyesi şöyle olabilir. Yakınlık kurmaya adım atarsın. Birazcık kaygın artar. Belki bazı riskleri alırsın. Kendine güvenirsin. Kaygı artar. Sen sabredersin. Çok korkarsın ve kaygı seviye öyle bir seviyeye gelir ki bir noktada yeter yani ben bu kadar korkacağıma, bu kadar kaygı yaşayacağıma bu kadar her şeyi dedik diyeceğim. Çünkü çok zor bir süreç gerçekten bunu deneyimlemek. En azından bitse de gitse de rahatlasam yani kopsa bu bağlar dediğim bir noktaya gelebilirsin. O yüzden de kendini sabote ediyor olabilirsin. O yüzden de belki bir anda ipleri koparacak bir şeyler yaparken bulabilirsin kendini. Çünkü orası senin güvenli alanındır tek başına olmak. O yüzden de o güvenli alanından çıkmak için attığın her adım Başkalarına belki yani yakın ilişki kurmak çok kolayken senin için çok zor bir süreç olabilir. Bu yakın ilişki kurma kaygısının arka planında yani onu besleyen şeylerden bir tanesi de ilişki içerisinde kaybolma korkusudur. Hele ki gerçekten sağlıklı sınırlar koyamayan biriysen ilişki içerisinde kendini belki kaybediyor, ilişkide siliniyor olabilirsin ve bunu deneyimlediysen de zaten yakın ilişkiye girmek senin için ekstra korkutucu hale gelebilir. Bu böyle ya hep ya hiç gibi bir şey olabilir. Yani ben şöyle diyelim bir yere gideceğim mesela alkol alacağım diyelim ki ama işte çok fazla içmek istemiyorum ertesi günümü mahvetmek istemiyorum ya da belki genel olarak alkol kullanmak istemiyorum ama ben alkolü içmeye bir kere başladığımda kendimi kontrol edemeyeceğim ve sonuna kadar içeceğim işte çok sarhoş olacağım kendimi kaybedeceğim bir durumdaysam bunu biliyorsam yani kontrolüm yoksa orada o zaman oraya hiç gitmeme o bir alkolü bile bir birayı bile belki içmeme davranışına gidebilirim neden hiç kontrol edemeyeceksem en azından hiç başlamayayım gibi. İşte bu noktada takındığın tutum belki de bu olabilir. Ben ilişki içerisinde kaybolacağım, boğulacağım kaygısı. Bu birincisi böyle bir yerden hani gerçekçi bir yerden de gelebilir. Dediğim gibi hani gerçekten böyle bir yapın olduğu için de olabilir. İkincisi böyle bir yapının olması buna meylinin olması seni daha böyle gözünde korku senaryoları kare senaryolar yazmana da sebep olabilir. Yani bu da diğerini besliyor olabilir. Belki evet birazcık e, sınırlar koyamayan birisisin ama belki sağlıklı bir ilişki içerisinde bu öz özelliğini değiştirebilme, bunun için adım atabilme, çalışabilme fırsatı da sağlar aslında bir yakın ilişki içerisinde olmak. Ama sen bundan dolayı hiç girmeyip gözünde çok daha korkutucu bir yere koyuyor olabilirsin. Eyvah, hep karşıdaki kişinin istediğini yapacağım. E, hiç kendim olamayacağım. Bu ilişki içerisinde boğulacağım. O daha önce işte tek başınayken, yalnızken yaptığım şeyleri yapamayacağım. İsteklerim, ihtiyaçlarım kaybolacak korkusu olabilir yani hep sanki karşıdaki kişinin hayatını yaşayacağım gibi korkutucu olabilir. Dediğim gibi o yüzden hani bu da senin daha sağlıklı bir ilişki içerisine girip orada na bir dakika o kadar da korkutucu değilmiş. Yani belki birazcık fedakarlık yapıyor olmak gerekecek, bir şeyleri esnetmek gerekecek bir ilişki içerisinde olmak. Bununla beraber bunu sağlıklı bir şekilde yapabilmek için de bir ilişki içerisinde olmak gerekiyor ya. Hiç girmediğin için bu korkuların hep kalıyor ve göremiyorsun gerçekten o kadar korkutucu mu senin için? hiç giremedikçe korkularında daha da büyüyor. Böyle birbirini destekleyen bir şey haline geliyor maalesef. Şimdi bir yakınlaşma kaygın varsa, çok korkuyorsan yakın bir ilişkiye girmekten, o zaman bazı savunma mekanizmaları geliştiriyoruz. O ilişki hiç girmemek, o ilişkiden bir an önce çıkabilmek için. Bunlardan bir tanesi belki duygularını hiç göstermemek, karşı tarafı hiç açmamak olabilir. Belki kendin de gerçekten temasta olmayabilirsin bu duygularınla. Nedir o mesela? Karşı tarafa ilginin olduğunu, ondan hoşlandığını, Değil mi? Bunu göstermeyerek tam tersi belki onu küçümseyerek, belki ondan uzak durarak, onunla hiç ilgilenmiyormuş gibi yaparak öyle bir mekanizma oluşturursun ki aslında öyle bir savunma mekanizmasıdır ki bu. Karşıdaki kişi de zaten sana bir adım yaklaşacak e, fırsatı alanı bulamaz böyle bir durum söz konusu olduğunda. Şöyle videoları çok görüyorum e, internette. İşte hiç ilgimin olmadığı birisiyle flört ederken çok güzel çok rahat flörtleşiyorum, onunla çok ilgim varmış gibi. Ona ilgi gösterebiliyorum ama birinden hoşlandığımda işte iki kelimeyi bir araya getiremiyorum ve ona çok kaba davranıyorum. Bir şey söylediğinde sana ne diyorum? Agresif davranıyorum, değil mi? Bu gerçekten tam olarak benim söylemek istediğim şey. Yakın ilişki korkum çok fazla varsa bu da bir savunma mekanizması olabilir. Karşı tarafa daha agresif davranmak belki. ve günün sonunda yine kendin de niye böyle yaptığını anlamıyorken bulabilirsin. O yüzden bu geliştirdiğimiz bazı savunma mekanizmalarına iyi bakmak gerekiyor. Ee, sana hiç ihtiyacım yok, benim hiç kimseye ihtiyacım yok, hiç kimse umurumda değil e, gibi davranıyor olabilirsin. Ama içten içe belki bunu arzuluyor olabilirsin. İşte bir diğer, e, üçüncü bu e, yakınlaşmayı engelleyen kaygılardan, arka planda çalışan şeylerden bir tanesi de şudur. Benim defolu olduğumu... Anlayacak inancı. Ben zaten e, sevgiyi hak etmiyorum. Ben zaten sevilebilir birisi değilim. Benim çok fazla kusurum var. Garibim. Diğerlerinden başkayım. Sanki bazı sorunlarım var gibi görünüyor. Ve ben biriyle yakınlaşırsam eyvah, bu kişiye, e, bu kişi bunların hepsini görür ve beni terk eder. İşte bu inanca sahip olduğumuzda aslında yine bir savunma mekanizması üretiriz. Eğer böyle bir inancım varsa nedir o da? Bir vitrin oluşturmak karşıdaki kişiyle. Öyle bir vitrin oluşturursun ki senin kendinde o inandığın inancın tam tersi şeyleri oraya koyarsın. Karşıdaki kişi seninle ilgilensin, istediğin, seni sevsin. Yani tırnak içinde vitrine ne konulur? İlgi çekici. Ve satacak şeyler konu değil mi? Bir şeyler yani birisinin satın almak isteyeceği şeyleri en güzel şeyleri en öne koyarız ama şunu da bilmek önemli. O vitrine sahte şeyler konulur. Sahte orada durur, belki ekstra cafcaflı durur değil mi? Bir e, yemeğin reklamlarında kullanılan şeyler, ürünler çoğunlukla sahte şeylerdir. Yemeğin kendisi değildir. Dolayısıyla aslında orada bir sahtelik var. Bu da hani bu vitrin aslında o karşıdaki kişi sana gelsin ve yakın ilişki kuralım diye kurduğum bir şey değildir. Tam tersi o arkada e, çalışan hani kendini eksik, kusurlu hissetme e, duygularım var ya bunu e, tamir etme için, biraz olsun rahatlatmak için kurduğun bir şeydir. Bir seninle birazcık ilgilenir, bu hoşuna gider. Ama biri gerçekten seninle ilgilenip daha da yakınlaşmak istediğinde korktuğun için hani vitrin ne kadar büyük ve yapay oldukça senin de yakınlaşma kaygın o kadar artar. Eyvah ben hani böyle böyle gösterdim kendimi ama bu böyle değil ve bu kişiyle yakınlaşırsam bunları görür. Dolayısıyla aslında... E, beni sevmez, terk edilirim veya işte en baştan daha yakın ilişkiye girmeyiz, beni reddedebilir. Dolayısıyla aslında bu saydıklarımın hiçbirisi e, gerçekten yüzde yüz böyle olacak değildir. Bu inançların hiçbirisi ve çoğunlukla kafamızda kurduğumuz gerçek hayattaki gibi olmaz. Yani ben kafamda bunu çok büyütürüm, beni istemeyecek mesela bir özelliğim var diyelim ki ve bunu bir ilişkide fark ettiğinde Eyvah beni çok yargılayacak, çok utandıracak. Belki beni istemeyecek, benden ayrılacak gibi gelebilir. Oysa belki o ilişki içerisinde bu olduğunda zaten şunu göreceğiz. Yakın ilişkide şunu görürüz. Kimse mükemmel değil. Kimse hatasız değil ee, ve bunların hiçbirisi de en ufak bir hata, bir kusur, bir yanlış yapıyor olmam, eksikliğim belki e, terk edileceğim anlamına gelmeyebilir. Yani şöyle düşün mesela yakın bir arkadaşlık ilişkin var ya da aile ilişkin var diyelim ki birileriyle. Bu sevdiğin aile bireyleri ve arkadaşların mükemmel insanlar mı? Hayır değiller. Onların kusurları yok mu? Elbette var. Sana karşı hatalar yapmıyorlar mı? mutlaka yapıyorlar. Ama ne oluyor? Hiçbirisine tek bir şeye bakıp aa sen çok kötü birisin. İşte yanlış yaptın bana. Bir kere bana yanlış bir şey söyledin. Ters bir şey söyledin. Benim kalbimi bir kere kırdın. O zaman bitti. Seninle bir daha görüşmeyeceğim. Arkadaş olmayacağım demiyoruz. Çünkü ilişki böyle bir şey değil. Yakınlık böyle bir şey değil. Orada oturup onu konuşabilme becerimiz. Çok daha farklı beceriler gerektiriyor. Konuşabilme becerisi, açık iletişim kurabilme becerisi değil mi? Kendinden birazcık bir şeyler verme ve onarma. Yani ilişkiye yatırım yapma becerisi becerisi aslına bakarsak bu çok önemli. Her ilişki için biz yatırım yapıyoruz. Zaman yatırımı, psikolojik yatırım, duygusal yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla aslında dediğim gibi o zannettiğimiz gibi, kafamızdaki gibi değil bu korkularımızın gerçekleşeceği anlamına gelmiyor o yüzden. Ama hiçbir zaman da o yakın ilişkiyi kuramadığımız için hiçbir zaman da bununla yüzleşememiş oluyoruz. Aa o kadar korkutucu değilmiş diyememiş oluyoruz. Dolayısıyla böyle bir döngü, içinden çıkılamaz, kırılamaz bir döngü halini buluyor. Peki ne yapmalı? Ben bu döngüyü kırmak ve gerçekten yakın ilişki kurmak istiyorum diyorsan neler yapabilirim? Öncelikle şunu fark etmenin çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben biriyle bir yakınlık kurma ihtimalim oluyorsa birine bir ilgimi fark ettiysem ya da onun bana karşı ilgisini fark ettiysem ya da bir şekilde daha birbirimize yakın olmaya başladıysak ve benim alarmım ötmeye başladıysa içsel alarmım. Eyvah, çok kaygılanıyorum. Olduysam orada şunu fark etmek önemli. Ben bu insanla bağ kurmak istiyorum. Çünkü bağ kurmak istemediğim insana karşı zaten o kaygım tetiklenmiyor ya, alarm sistemim ötmüyor ya. Alarm sistemi şunu da söylüyor bana. Bu kişiyle yakınlaşmak istiyorum. Bağ kurmak istiyorum. Böyle bir ihtiyacım var. Bunu istiyorum içimde hissediyorum. O zaman öncelikle buna odaklanmak önemli. Evet korkutucu bir tarafı var. Bununla beraber gerçekten yakın ilişki kurma e, olasılığımın olabileceği de bir fırsat bu. Birazcık da ona bakmak. Bir fırsat var şu an benim elimde. Çünkü herkesle zaten yakın ilişki kurma, bir bağ kurma isteği duymuyoruz ya. O yüzden çok kıymetli şeylerden bir tanesi bu. Zaten içten içe bunu istiyordum. Şu anda da karşımda böyle bir fırsat var. Benim böyle bir ihtiyacım var içimde. Bu ihtiyacı bastırmamak. Çünkü dediğim gibi kaygı çok yüksek olduğunda, o korku çok yüksek olduğunda o içimizdeki ilişki kurmaya çalışan tarafımızı çok görmezden gelip, silip atabiliyoruz. Sen buradan bir çekil, evet bağ kurmak istiyorsun ama bu çok tehlikeli, beni kullanabilir, bana zarar verebilir, ben bu ilişkin içinde de kaybolabilirim, benliğim gidebilir. Bu çok korkutucu ve şu an ben bu yakın ilişki kurmak isteyen tarafımı görmek istemiyorum diyebiliyoruz farkında olmadan otomatik olarak. O yüzden öncelikle bunu görmek ve bunu bir fırsat olarak değerlendirmek çok önemli. İkincisi de dürüst olmak çok önemli. Her şeyden önce de kendine dürüst olmak. Yani ben e, neler yapıyorum bir dakika, evet istiyorum, istediğimi de söylüyorum ama... ...bir ilişki kurma ihtimalim olduğunda e, hangi savunma mekanizmalarını kullanıyorum. Hani az önce söylediğim var ya işte böyle belki bir vitrin kurmak olabilir. Belki işte ilgilenmiyormuş gibi davranmak olabilir. Belki test etmek olabilir. Kimileri de böyle yapar. Onu o kadar kaçtaki kişi o kadar zorlar. O kadar belki neredeyse kabul edilemeyecek şekilde davranır ki bakalım gerçekten hak ediyor mu benimle yakın e, ilişki kurmaya, ya da gerçekten bakalım beni seviyor mu? Gerçekten bakalım bana zarar vermeyecek birisi mi? Bundan emin olmaya çalışırız ama o kullandığımız o araçlar hani o zorlama test etme araçları Belki gerçekten bir dakika hani gerçekten yakın ilişki kurmak isteyen birisi bunları e, neden tolere etsin ki diyeceğimiz şeyler olabilir. E Dolayısıyla karşıdaki kişi belki gidebilir ve günün sonunda şey deriz evet bak gördün mü gerçekten istemiyormuş demek ki. İşte bu yüzden e, birazcık oraya bakmak önemli. Ben bunları yapıyorum da yani ne kadar doğru ne kadar gerçekçi beni istediğim yere götüren e, bir şey bu kullandığım araçlar bunu fark etmek önemli. Bunu bir yerlere yazabilirsiniz. Bir. Bu bahsettiğim inançları yazabilirsiniz. Benim ne gibi inançlarım var? Yakın ilişki kurma konusunda korkumu besleyen. İkincisi ihtimal olduğunda hangi mekanizmalarım devreye giriyor? Otomatik olarak koruyucu hangi devreler ortaya çıkıyor ve bu devreler kurma mekanizmaları nelere sebep oluyor? Ben hani nasıl oluyor da bu ilişkiyi sabote ediyorum? Bunları fark etmek önemli ve duygumun arkasında durmak çok önemli. Ne hissediyorum? Bunu sak o kadar da saklamadan gerçekçi bir şekilde önce kendimi itiraf etmem. Sonra belki ihtiyaç duyuyorsam o kişiye karşı da bu anlamda e, şeffaf olmam önemli noktalardan bir tanesi. Umarım bu söylediklerim e, işine yaramıştır. Şimdi böyle ufaktan duracağım burada e, ama şeyi çok merak ediyorum. Fark ettiğin, kendinde e, bu yakın ilişki kurma konusunda e, mekanizma varsa ortaya çıkan bunu lütfen benimle paylaşırsan, eğer YouTube'dan izliyorsan, yorumlara yazarsan çok mutlu olurum. Çünkü başka insanlar da onu görüyorlar ve okuyorlar. Belki kendilerinde olan ama fark etmedikleri bir şeyleri, fark etmelerine yardımcı olabilir. Ve eğer buradan takip etmiyorsan beni buralardan takip etmeni, Instagram'dan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeni isterim. Bir sonrakinde görüşmek üzere kendine çok iyi bak.